Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar. Bugün sizler için New Holland TR650 modelini ufaktan bir inceleme yapacağım. Tam yol kenarı burası. Kılıçlar Traktör'deyim. Biraz ses var ama şöyle bir etrafına dönelim önce. TR6'dan TR620'den de biliyorsunuz zaten. Yani geneli 120 ile aynı. Ama tabi bu motorun en büyük özelliği 6 silindir olması. 6 silindir 150 beygir gücünde. Bu şekilde ön kısmı aynı. TR620'de olan ağırlıklar. Buradan sonrası değişiyor. Şöyle aşağıdan başlayalım. Bu traktörde ön süspansiyon var. Yani TLS denen ön süspansiyon var. Şöyle göstereyim. 6 silindirli, gayet uzun, büyük bir motor. Anahtar kutusu burada. Güzel bir yakıt deposu var burada. Şöyle kabin süspansiyonu da var. Ona da şuradan ön takozlarını göstereyim şuradan. Ön tarafta bunların takoz oluyor. Arkada amortisör. Ağırlıklar bu şekilde. TR620'de de olduğu gibi. Şöyle. Arkaya geldiğimizde güzel bir kabin süspansiyonu var. Amortisörlü sistem. Arka kısımlarda burada römork freni. 6 adet hidrolik valve çıkışı var. Burada asansör çekisi. Alt çekisi burada. Şöyle yukarıda 2 adet aydınlatması mevcut. Burada liftomatik aşağı yukarı tuşları. PTO'nun başlat durdur tuşu burada. Zaten piyasada bilinen bir makine bu. Eski T6000 serilerinin güncel tr6 versiyonu. 18-4-38 TR620'de de olan lastik. Bu modelde de bunu seçmişler. Tabi daha kalın lastik opsiyonları da olabilir. Akü yine burada.
Önde de 2 adet aydınlatması mevcut. Güzel geniş aynaları var. Far grubu güzel. Şöyle bir içine bakalım. Şöyle 3 basamak, 4. de içeri çıkıyoruz. Şimdi şu kapıyı bir kapayım. Çünkü dışarıda bayağı ses var. Yoldan araçlar geçiyor. Aynaların açıları güzel, geniş gösteriyor. Şimdi şurada TR620'de bildiğiniz güzel bir hostes koltuğu var. Bayağı kalın. Sırt dayamaz aynı şekilde kalın. Şurada bir dolap var. Onu şuradan arkadan açıyoruz. Bu şekilde. Yani soğutma özelliği yok. Ama bir şeyler buraya koyabiliyorsunuz. O yönden güzel oluyor. Şurada çakmaklığı mevcut. Küçük bir askısı var. Şimdi TR620'de bildiğiniz şurada klima kumandaları vardı. Bu modelde yok. Bu orijinal T6000 serisi gibi olduğu için şöyle hoparlörleri de burada bunun. Kabin tasarımı biraz farklı. Şuradan sunroof'u açabiliyoruz. Artı açılabilir cam var. Onu da açabiliyorsunuz. Sonra sağ tarafa geldiğimizde teybimiz burada. Bunlar mesela TR6'dan farklı. Bu T6000 serisinin aynısı olmuş. Yani tr6 diye yerli diye düşünmeyin. Bunlar T6000 serisi. Bu yanlış hatırlamıyorsam T6070 modeliyle aynı olması lazım. Çünkü 150 beygir civarı. Onunla aynı olması lazım. Işıklandırma da burada. İstediğiniz tuşa buradan basarak ışığı açabiliyorsunuz. Klima kalorifer kontrol paneli burada. Bu şekilde. Bu direkt diğerleriyle aynı zaten. tr6 da burada. Ama dediğim gibi bu panel bu şekilde burada olmadığı için TR6 120'de 120'nin tuşları burada, ışıklandırmalar. Şimdi hazır buraya gelmişken burada kuyruk mili devirleri var. 1000 devir, 540 ekonomi ve 540 devir seçeneği var. Otomatik kuyruk mili, kuyruk mili başlangıcı. Burada 2, 4, 6 adet hidrolik çıkışı mevcut.
8 adet değil, bunlar da 6 adet. Şuraya geldiğimizde otomatik vites. Bunlar zaten 120'de de biliyorsunuz aynısı. Otomatik vites. Ön 4 çekere bağlama, diferansiyel kilidi, devir sabitleme ve aktif etme tuşu, devir sabitleme. Bunda artı olarak şurada ön süspansiyon tuşu var. Buradan aktif ya da iptal edebiliyorsunuz ön süspansiyonu. Burada hidroliğin hassasiyetle ilgili ayarları, indirme kaldırma hızları, yükseklik ayarı verdiğiniz ayarlar burada. Kolçağın içinde. Liftomatiğin tuşu burada elinizin altında. Şuradan hidrolikleri yukarı aşağı yapıyorsunuz. Buradan derinlik ayarını ayarlıyorsunuz. Şuradan vites artı eksi tuşları basıp ikisini attığınızda da ana kademeye geçiyor. El gazı, vitesimiz. Yani ileride 8, geride 8. Bunda yol vitesi de var. İleride 9, geride 8 olacak şekilde. Şimdi bir çalıştıralım. Şunu bir indireyim. Şimdi gaz vermeyeceğim. Hava biraz soğuk bugün. 5 derece falan gösteriyor. Şimdi o çalışsın, biraz ısınma yapsın o süre içinde. Şöyle şu ekrandan bahsedeyim. Bu ekran tr6 120'de gördüğünüzden farklı. Yani daha önce çıkan T6000 serilerinde bilinen bir ekran. Çok basit. Herkesin alışık olduğu bir ekran. Vitesler bu şekilde. 4, dörtlü, dörtlü, dörtlü. Burada beşli grup var. Bu beşli grubun olayı da artı bir yol vitesi var bu traktörde. Şimdi traktör ısındı. Ben bir süre bekledim. O ara videoyu kestim. Şimdi otomatik vitesi alıyoruz. Şöyle iki kere bastığınızda yol otomatiği şu şekil gösteriyor. Bakın. Yani bu kademeleri ve bu kademeleri otomatik atlayacağını gösteriyor yanıp söndüğü yerlerde. Şu şekilde. Şimdi yola çıkalım. Şurada kısa bir tur yapacağım size. Şöyle burada da bunu göstereyim. Bunu yaptığınızda ön süspansiyon iptal oluyor. Işık yanmadığında ön süspansiyon çalışıyor traktörde. Şuradan kısa bir tur yapayım size.
Traktör gayet uzun arkadaşlar. Şuradan bakınca ön tarafta ne var ne yok görüyorsunuz zaten. Yani 6 silindirin verdiği genişlik. Şöyle gidelim. Şimdi dediğim gibi otomatik vitese aldım. Sadece gaza basıyorum. Ve kendi kendine gidiyor. Vitesleri büyütüyor. Ve gayet rahat. Süspansiyonun verdiği rahatlığı burada anlıyorsunuz. Şimdi şuradan bir geriye geleyim. Şu yolun yarısına kadar bir gaza basacağım. Şöyle kapıyı açıp bir sesini dinleteyim. Evet, şimdi bir gaza basacağım. Kısa bir mesafede tam gaz yapıp bir hızlanmasını deneyelim. Otomatik viteste dediğim gibi ben hiç vitese basmayacağım. Shuttle'ı ileri alıp sadece gaza basacağım. Bu şekil kendi kendine vites atıp hızlanabiliyor. Şimdi 17'ye attı. 17'de 1400 devirle 26 kilometre gibi bir hıza çıktı. Şöyle biz yine onu geri yerine çekelim.
Biraz yamuk kaldık. Bu şekilde gayet güzel, konforlu bir traktör. Havalandırmaları burada. Bunlardan bahsetmemiştim. Zaten bunlardan alışık, bunları biliyoruz genel olarak. Aydınlatmalar, korna, sinyaller, fren, debriyaj olayları burada zaten. Gazımız burada, anahtarımız burada, diğer havalandırmaları burada. Şurada yukarıda cam için havalandırma var. Buhar yapma falan güzel oluyor. Elektronik el gazı. Bu şekilde bir traktör. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.